Arkadaşlar merhaba. Bugün 6 Ocak Pazartesi, hepinize iyi günler. Şimdi şirketlere ait haberler var. Bu haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi haberlere sırayla bakalım. Onur Yüksek Teknoloji'nin bir ihale haberi var arkadaşlar. Sözleşme imzalanması. Açıklama şöyle: 4-12-2024 tarihinde şirketimiz tarafından yenilenebilir enerji teknolojileri alanında sürdürdüğü EPC faaliyetleri kapsamında bir vakıf üniversitesinin elektrik ihtiyaçlarının karşılanması amacıyla düzenlediği güneş enerji santrali tesisi satın alımı işi ihalesine katıldığımız ve 446 milyon 400 bin TL artı KDV ile ihaleye teklif veren tek firma olduğumuz bilgisi kamu ile paylaşılmıştır. Söz konusu iş ile ilgili sözleşme 6 Ocak 2025 tarihinde Vakıf Üniversitesi ile karşılıklı olarak imzalanmıştır. İşin de 5 ay içinde tamamlanması ve oluşacak 446 milyon 400 bin TL artı KDV hasılatın da mali tablolarımıza olumlu yansıyacağı beklenmektedir denmiş arkadaşlar. Burada yaklaşık olarak 12 milyon 400 bin dolar artı KDV bir sözleşme imzalanmış. Ciro'ya da olumlu katkısı olacağı bekleniyormuş. Haberde Onur Yüksek Teknoloji AŞ'nin haberiydi. Diğer haber Işıklar Enerji'nin pay alımı ile ilgili bir özel durum açıklaması var. Şimdi burada açıklama şöyle: 2 Ocak 2025 tarihinde yapılan açıklamanın kap sistemine tanımlanan yeni imzalar ile tekrarlanmasıdır diye burada açıklamada belirtilmiş. Dolaylı bağlı ortaklığımız Çimtek Çimento Teknolojisi Mühendislik AŞ 31 Aralık 2024 tarihinde 3.2 TL birim fiyattan 5 milyon 825 bin adet Çemaş Döküm Sanayi AŞ payını toplam 18 milyon 640 bin TL bedelle Borsa İstanbul AŞ ikinci piyasasında BND Elektrik Üretim AŞ'den özel işlem bildirimiyle satın almıştır denildi arkadaşlar. Burada 3 TL 2 kuruştan 5 milyon 825 bin adet Çemaş payı alınmış. Çemaş'a bir bakalım. Çemaş nasıl hareket ediyor? Çemaş Döküm. Hisse bugün 3 TL 55 kuruş olmuş. %2.3'te yükselişte. Yani bu haberde 3.2 TL'den alım yapılmış. 3.2 TL şu anda 3.55. Yani 3.2 TL'den de yaklaşık olarak %10 daha yukarıda şu anda.
%10 daha yukarıda. Bu haber bir güncelleme arkadaşlar. Güncelleme haberi olarak paylaşılmış. Işıklar Enerji ve Yapı Holding AŞ'nin haberiydi bu. Vakıf Finansal Kiralamanın kayıtlı sermaye tavanı ile ilgili SPK'ya yapmış olduğu bir başvuru vardı. Bu başvuru onaylandı. Kayıtlı sermaye tavanı 2 milyar, yeni kayıtlı sermaye tavanı 10 milyar olacak. Yani 8 milyar TL kayıtlı sermaye tavanını artıracak. Burada oran %400 arkadaşlar. SPK'ya 2 Ocak'ta başvurmuşlardı. SPK'da 3 Ocak 2025 tarihinde bu başvuruyu onaylamış arkadaşlar. Vakıf Finansal Kiralamanın haberiydi bu. Diğer haber Hub Girişim Sermayesi Yatırım Ortaklığı AŞ'nin bedelsiz sermaye artırımı ile ilgili payların dağıtım tarihi hakkında bir açıklama yapıldı. Burada iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranı %300, İç kaynaklardan bedelsiz pay alma tutarı da 210 milyon TL. Mevcut sermaye 70 milyondan 280 milyona çıkacak. Hub Girişim Sermayesi'nin haberi bu arkadaşlar. Tekrar edeyim. Şimdi bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi 9 Ocak 2025. Yani Perşembe günü başlıyor arkadaşlar. Bu tarih açıklanmış. Ödeme tarihi de 13 Ocak 2025. Yani payların, pay sahiplerinin hesaplarına gireceği tarih 13 Ocak 2025 arkadaşlar. Bedelsiz pay alma kullanım başlangıç tarihi 9 Ocak 2025. Diğer haber Gürsel Turizm'in arkadaşlar yeni iş ilişkisi haberi var. Gürsel Turizm'in açıklama şöyle. Şirketimizin büyüme hedefleri doğrultusunda 2025 yılına ilişkin önceden yaptığımız strateji ve planlamaların sonucu olarak 14 yeni müşterimizle yeni sözleşmeler imzalanmıştır. Yeni sözleşmelerimizin Türkiye genelindeki toplam kontrat değeri yıllık yaklaşık 400 milyon TL olup mevcut ciromuza olumlu katkı sağlaması beklenmektedir denmiş arkadaşlar. Yıllık yaklaşık 400 milyon TL toplam kontrat değeri. Bu da bu haberde Gürsel Turizm Taşımacılık ve Servis Ticaret AŞ'nin haberiydi arkadaşlar. Bir de Osmanlı Yatırım'la alakalı da kayıtlı sermaye tavanının artırılması ve esas sözleşme tadili için SPK'ya bir başvuru haberi var. Yönetim kurulu karar tarihi 6 Ocak 2025. Kayıtlı sermaye tavanı 50 milyon, yeni kayıtlı sermaye tavanı 5 milyar TL olacak. Burada oran bayağı bir fazla oluyor arkadaşlar. 50 milyondan 5 milyara çıkacak. Yani 4 milyar 950 milyon TL sermaye tavanını artıracak şirket. Bir bakalım ne kadar yapıyor. Oransal olarak bakıldığında %9900 oranında sermaye tavanını artıracak Osmanlı Yatırım arkadaşlar. Osmanlı Yatırım Menkul Değerler. Bununla ilgili de Sermaye Piyasası Kurulu'na başvurulmasına, kurulun onayını takiben de gerekli prosedürlerin tamamlanarak kararın genel kurulun onayına sunulmasına karar verilmiş arkadaşlar. Evet, %9900 oranında sermaye tavanını artacak. Osman'a bir bakalım. Osman Osman bugün nasıl fiyatlanıyor? Osman şu anda 10 TL 72 kuruşta %2,5'ta yükselişte arkadaşlar. Yani sanki ise Golden Cross'ta olacak gibi gözüküyor. Yani şu fiyat grafiğimizin bir kere 11.25'i geçmesi lazım. 50 günlük hareketli ortalamanın da 9.32'yi geçmesi lazım bunun için. Yani uzun süredir Golden Cross olmamış. En son Golden Cross olduğu yer şuralar. Hissenin fiyatı 1 TL 8 kuruş. Golden Cross'tan sonra hisseyi 20 TL'lere kadar çıkarmışlar. Tarih olarak da ne zaman? 26 Ağustos 2023 Golden Cross olmuş. Zirve 20 TL 48 kuruş. 50 günlük ortalama 9.32'den geçiyor. 200 günlük hareketli ortalamada 11 TL 25 kuruştan geçiyor arkadaşlar. Evet, Osmanlı Yatırım Menkul Değerlerin haberi ve grafiği bu şekilde arkadaşlar. Evet, şu aşamada sizlere aktaracağım haberler bunlar arkadaşlar. Bugün sizlerle iki video paylaştım. Sabah paylaştığım videoda 21 şirketin haberini paylaşmıştım. Bir de öğleden sonra bir haber paylaştım. %300 bedelsiz takvimi netleşen bir şirket, 46.1 milyon dolar Aselsan'ın bir sözleşme haberi var. İki yatırım haberi var. İki de yeni iş ilişkisi haberi var. Bu haberleri kanaldan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.